Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Ben bir de hayallerim, bindik bir gemiye, kaptansa ben yine dalmışım o eski günlere, söylenen sözlere içim acıdı yine. Hangi kalbi mutlu edersin, sevebilir misin, sen nasıl birisin?
Evet arkadaşlar, bugün yapıyoruz arabamızı. O yüzden videomuza devam edelim. Şimdi piknik videosu çekeceğiz.
Da gittin beni sevmiyordun, neden oynadın, neden beni kırdın, bu kalbi dağıttın.
Arkadaşlar, bu arada size bu videoyu için beş abone istiyorum. Bir de şimdi arkadaşlar, abone olmayı unutmayın ve bildirim zilini açmayı unutmayın.
Aldın beddualarımla, huzurun kalmasın, uykuların da kaçsın.
Birkaç dolayı o yüzden şu an bir abone olmayı istiyorum.
Gelme sakın, istemem seni, o yalan sözleri, sahte bakan gözleri.
Arkadaşlar, bu arada arkadaşlar, iki adet
Mutlu et.